Sevgili Fiat severler, Fiat Cruise Control.com'dan Hakan ben. Şimdi size yeni uygulamaya sokacağımız bir ürünü tanıtmak istiyorum. Tüm Easy kullanan, Easy Egea kullanan arkadaşlarım merakla bekliyorlar. Biliyorum çok uzun sürdü <laughs> ama bizi mağdur görün, tüm aksaklıkları, tüm negatif olaylarımızı absorbe etmek için bunu uzun süre test etmek zorunda kaldık. Tabii ki negatif yönlerimiz oldu. Onları düzelttik. Şimdi size bu ürünümüzü tanıtmak istiyorum. Öncelikle aracımız 1.3 dizel Urban paket. Elimizde maalesef Easy olmadığı için size bunu Urban pakette tanıtmak zorunda kaldık. Sistemimiz 3 aşamadan oluşan bir sistem. Pedal key, cruise ve limitleme. Üçü bir arada ve gördüğünüz üzere orijinal tuşların yerine takılmış durumda. Orijinal tuşları da burada aracın. Biz onu söktük. Size bu olayı anlatabilmek için kendi sistemimizi taktık. Sistemimiz OBD portundan sinyal alıyor. Gaz pedalı ve bir iki noktadan bağlanarak aracın tüm bilgilerini absorbe ediyor. Duruma göre kullanım modlarını değiştiriyor veyahut da cruise ve limit işlemini yapıyor. Şimdi ilk olarak size pedal key uygulamasını anlatalım. Bu arada sistemimiz arıza yapmıyor. Göründüğü üzere ekranda herhangi bir arıza yok. Aracımız gayet güzel çalışır vaziyette ve herhangi bir sorun yaşamadan bu sistemimizi kullanıyor. Uzun süredir de test ediyoruz. Yine ben size detaylı olarak test videolarımızı atacağım, sunacağım. Şimdi öncelikle ekranımız var ve tuşlarımızla ekranımıza ve sistemimize hükmediyoruz. Öncelikle pedal key uygulamamızı anlatayım. Sistemimiz off durumda. Artı tuşumuza, set artı tuşumuza basılı tuttuğumda pedal key ayar menüsüne geçiyor. Yine artı tuşumuza bastığımızda car modu, Eco mod, Eco Plus mod, City, City Plus mod ve Spor ve Spor Plus mod olmak üzere toplam 7 modumuz var. Bunlar arasında dilediğimizi seçip hafızaya alabiliyorum. Resume tuşuyla hafızaya aldım. Ben mesela Eco modunu seçtim. Eco modda ve diğer modlarda aracımızın tepkimeleri değişiyor. Kullanım ayarları değişiyor. Şimdi ikinci olarak Cruise modumuz. Ortadaki tuşumuza bir defa bastığımda Yeşil cruise lambamız yanıyor. Ekranda cruise simgemiz çıkıyor. Off pozisyonda gördüğünüz gibi. Sağda üstte kilitlediğimiz hızı kilometre saat şeklinde görebiliyoruz. Hızımızı birer birer yukarı aşağı 30 ile 180 arasında çok rahat kullanılacak şekilde ayarladık. Bununla ilgili videolarımızı size ayrıyetten atacağım. Fren pedalı veya debriyaj pedalına dokunduğumuz anda sistemimiz devre dışı kalıyor. El frenine dokunduğumuzda yine devre dışı kalıyor. Araca herhangi bir şekilde dışarıdan müdahale edildiğinde sistemimiz off pozisyona geçiyor. Yine ekranda off mu on mu pozisyonunu görebiliyoruz. Üçüncü olarak da tekrar butona basıyorum. Mavi oluyor ve sistemimiz limit pozisyonuna geçiyor arkadaşlar. Bu ne demek? Yani ben aracımı 30'u geçmesin veya 50'yi geçmesin şeklinde ayarladığım zaman gaz pedalına bassanız bile araç 50'yi geçmiyor. Mesela şimdi çalıştıralım onu. Artı tuşuna bastım. Gördüğünüz üzere minimum hız olan 30'a aldı ve sistemi açtı. Tekrar basıyorum. Beşer beşer arttırıyor bu modda. 50'ye aldım. Herhangi bir şekilde iptal etmek istediğimde cancel tuşuna bastığımda sistemimiz off oluyor. Tekrar almak için resume tuşuna basıyorum. 50'ye set ediyor. Yolda herhangi bir acil bir durum oldu. Bu şekilde gidiyordunuz. 50'yi geçmiyordunuz. Gaza sonuna kadar bastığınızda sistem otomatikman acil durum olduğunu anlayıp limit pozisyonunu devre dışı bırakıyor arkadaşlar. Bu da bir güvenlik olarak eklendi. Tüm modlarımız çok kolay kullanımda ve çok rahat bir şekilde gördüğünüz üzere çalışıyor. Ekranımız gayet şık. Likit kristal ekran ve tüm modlarını üzerinde yansıtabilen bir ekrana sahip. Bunu ben buraya koydum. Siz daha uygun yerler bulabilirsiniz. Arkadaşlarım çok yaratıcı. Bunu çok iyi biliyorum. Ben burayı beğendim ve oraya yapıştırdım. Bu seyyar. Çok yakın bir zamanda satışa sunuyoruz arkadaşlar. Muhtemelen ön talep toplayacağız. Çünkü çok yoğun istek var. Şimdiden tüm Easy Egea sever arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Fiatcruisecontrol.com bizi takip etmeye devam edin diyorum.